Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lucky Partcer diye bir uygulamamız var. Bundan nasıl hilesiz oyunları, yani para ve elmas yapmayı göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi Subway Surf yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Play Store'umuz nerede? Play Store'ya giriyoruz. Subway Surf. Normal Subway Surf. İndiriyoruz arkadaşlar. Ben Android Oyun Club'dan indiriyorum da ama size bugün bunu göstereceğim arkadaşlar. Bu insin. Ben de size arkadaşlar Chrome'da girelim. Benim tabletimi iOS yaptım. Bunun videolarını çektim. Chrome'umuza giriyoruz. Ve hadi şöyle geçelim arkadaşlar. Tabletim biraz yavaş arkadaşlar. Şimdi buraya Lucky Partcer yani mesela ilk baştakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Böyle bir şey gelecek. İndire basacaksınız siz. İnecek arkadaşlar. Ben çıkayım tekrardan şundan. Size göstereceğim. Hadi. Hemen geliyorum arkadaşlar. Geldim. Subway Surf'ümüz inmiş. Nerede? Evet. Subway Surf orada kalsın arkadaşlar. Hiç ellemiyoruz. Siz Lucky Parker'ı indirirseniz girin. Arkadaşlar size bir daha, yani bir söz daha soracağım arkadaşlar. Subway Surf'unu görüyorsunuz, yazısını yeşil. Mesela Tom'a bakın arkadaşlar. Tom'un şeyi sarı. Demek ki bu olmaz arkadaşlar. Dream'ın da var yeşil.
Başka neyin var bakalım. İşte arkadaşlar, kırmızı ve şu su yeşili gibi ve sarı, onlar olmaz arkadaşlar. Subway Surf'un üstüne tıklıyorsunuz. Yama menüsünü aç diyorsunuz. Düzenlenmiş APK oluşturuyorsunuz. Uygulama içi ve LV emülasyon destekli APK'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey gelecek. Bu tikleri kaldırın. Alta koyun. Alta tiki kaldırın. Ve şu ikisini yeniden oluştur deyin. Arkadaşlar, ben videoyu durdurup hemen gelip siz sakın ekrana dokunmayın arkadaşlar. Ekrana dokunursanız olmaz. Geldim arkadaşlar. Sakın yine ekrana dokunmayın. Tamama basmayın arkadaşlar. Git deyin. Böyle bir şey gelecek. Şimdi ana sayfamıza tekrardan geliyoruz. Subway Surf'umuzu yani siliyoruz arkadaşlar. Kaldır. Evet. Tekrardan dakika. Lucky giriyoruz. Şuna ya. Evet, Subway Surf ve 1.73 1B 126 CRK Sport APK. Onu yüklüyoruz arkadaşlar. Yükleme istediğinize emin misiniz Subway Surf? Evet diyoruz. Yeniden bir şey gelecek. Kur diyoruz arkadaşlar. Oluyor. Yüklensin arkadaşlar. Yüklendi. Tamam. Alta inin. Ben şu altın hepsini tümünü kapatayım arkadaşlar. Evet. Subway Surf neredeydi? Giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, şu açılana kadar ben videoyu durdurayım. Gelin biraz uzun. Geldim arkadaşlar. Şu hemen bir kez şu alıştırmaları yapayım zaten hemen yaparım. Evet.
<coughs> Şurada öleceğim arkadaşlar. Ve öldüm. Öldüm. Götürsün bizi. Evet arkadaşlar. Hadi ya. Arkadaşlar parayı görüyorsunuz. Anahtarı da görüyorsunuz. Ne yapacağız? Hile olmadı diyorsunuz siz şimdi. Para bak, bakın şuraya arkadaşlar. Para ve anahtarın olduğu sonra bir kez basıyoruz. Böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Mesela ben 180 milyar alayım arkadaşlar şimdi şuradan parayla. Bakın arkadaşlar, onun üstüne basıyoruz. Ve böyle bir şey gelecek. Buradan hiçbir şeye direkt evet. Evet'e basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Para oldu. Şimdi de 5 milyarlık yapalım. Evet diyoruz arkadaşlar. Bakın 68 bin oldu. Anahtarı göstereyim. 650 anahtar isterseniz alırsınız. Evet diyorsunuz. 655 anahtar oluyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler.